11. sorumuzda AOD ve CDE doğrusal noktalardır diyor. OB AD'ye dik ise COB 38 derece ise B eksi A açısı kaçtır demiş. Öncelikle şeklimizi bir inceleyelim. Şeklimizde 90 derece diklik verilmiş. Yani A artı B açılarının toplamı 90 derece olmalı. 38 derecelik bir açımız var. İç ters açıdan. Hemen bakalım iç ters açılarımız nereler? Kesiştikleri nokta, yani A açısı 38 dereceye eşit olmalı. A açısı 38 ise 38 artı B 90 dereceydi. B'yi bulabilmek için 38'i eşitliğin diğer tarafına yazarız. 90'dan 38'i çıkardığımızda B açısını 52 derece olarak bulabiliriz. Bizden istenen B eksi A. B eksi A. B açısı 52 eksi A açısı 38. 52'den 38'i çıkardığımızda 4 ve 14'tür. Cevap A seçeneği.